Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Tülin.
Ben Mert.
Bugün sizinle birlikte resim çizeceğiz. Gözlerimiz kapalı.
Arkadaşlar şurada bir sürü kağıtlarımız var.
Ben de Tuğçe.
<laughs>
<laughs> Sonradan ekleme yaptım.
Arkadaşlar Master Builders'ta
Hayır hayır. Life Master'dan görmüştük arkadaşlar biz bu videoyu.
arkadaşlar
Çok güzel, bizim çok hoşumuza gitti. Ee, şey videoda şey yapacağız. Gözlerimiz kapalı. Yani şeyler e, görmeden bir şeyler çekeceğiz arkadaşlar. E, sonra gözlerimizi kapatıp o çektiğimiz şeyi çizmeye çalışacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Ben durdurayım. E, şeylerimizi takalım biz. Hemen.
Evet arkadaşlar, bağladık.
arkadaşlar Arkadaşlar şu an hiçbir şey göremiyorum. Neredesiniz? Onu bile göremiyorum. En son şöyle bakayım.
Çok kaşındırıyor.
Arkadaşlar şimdi ben de geliyorum. Kamerada bir şey oldu. Onu düzeltiyorum.
Arkadaşlar sorun yaşadık. Arkadaşlar sorun yaşadık. Yani ikide bir ileri gidip geliyorsa özür dileriz arkadaşlar.
Mertcan sen şey gözlerini kapatsana.
Ben kapadım.
Kapatmayacağım, kapatmayacağım. Hı, hı, kapatmayacağım. Arkadaşlar öyle bir şey vardı. Hı, hı, benim değil mi? Almayacağım. Hı, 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 hı.
Delirdi.
Tamam Mertcan yeter.
Tamam tamam arkadaşlar, tamam.
Anladık.
Reklam çekeceğiz.
Benim değil mi? Evlenmeyeceğim. Evlendim. <laughs> Arkadaşlar bu, bu video birazcık komik oldu bana.
Geleceğim şimdi.
Hadi gel, neredeysen gel artık.
Gelin. Geliyorum.
İşte.
Başla. Başla. <laughs> Arkadaşlar sizden gizli bir şeyler konuşuyoruz.
Arkadaşlar.
Ben de geldim. Başımı bağlıyorum. Ay, gözlerimi bağlıyorum.
Arkadaşlar biz de bak.
Torbadan sırayla çekeceğiz. İlk ben e, Mert, e, Tülin.
Ben çektim.
Tamam.
Arkadaşlar açsana gözünü.
Ama
Arkadaşlar gözümüzü açıp bakıyoruz.
Kız.
Bana ne gelecek?
arkadaşlar durun.
Bana kız.
E, ilk şey yapacağız.
Arkadaşlar bilgisayar geldi. Bilgisayar çizeceğiz.
Ben de seçiyorum.
Hadi bakayım bilgisayar.
Hemen. Bir dakika.
Ben kız.
Şey şöyle çizsem bir şey olur mu?
Tamam. Fark etmez.
Evet.
Ben de kalp çizeceğim.
Of.
Ee, gözlerimizi kapatıyoruz ve çiziyoruz.
En kolay ona gitti arkadaşlar.
Başlayın.
Ters tarafıyla mı tutuyor böyle soruyorsun?
Kağıdı bulamadım. Kalp mi çizeceğim ben?
Evet. Arkadaşlar ben birazcık şey göremiyorum. O yüzden bir şeyler çizmeye çalışıyorum da. Hadi şöyle.
Ben çizdim.
Evet biraz biraz var da bilmiyorum.
<laughs> Kız mı çizdin sen?
Ben ne çizeceğimi bilmiyorum şu an.
Oh. Çiz. Mertcan görmüyorsun değil mi Mert?
Hayır, tek gördüğüm şey karanlık.
Benimki oldu.
Tamam. Benimki cidden bayağı kötü oldu ya.
Bakayım.
Bir şey görünmüyor ki.
<laughs> Tülin de böyle oldu.
Benimki böyle.
Arkadaşlar benimki yamuk yumuk.
Olmadı benimki.
Bitti mi?
<laughs> Yamuk yumuk.
Mertcan'ınki de böyle.
Benimki
Sizce hangimizinki güzel?
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Tuğçe'ninki.
Arka
Hangimizinki oldu?
Tuğçe.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Tuğçe rengi güzelse
Hayır hayır. Ona gerek yok. Şimdi biz karar verelim. Hangimizinki benzedi?
Hangimizinki benzedi?
En çok Türkçeninki benzedi galiba.
Benimki benzemiş arkadaşlar. Ben bir puan aldım. Şimdi çekiyoruz.
Arkadaşlar ben kaydırdım.
Şimdi çekiyoruz. O kağıtları koyun bir yere. Ben çekeyim bir. Ne çıktı bana?
Kaydır.
Kiraz. Ay bana çok kolaylar geliyor.
Arkadaşlar bana kolay çıksın lan. Şeker çıksın. Baş.
Şeker değil, kurdale.
Burada ne mi çıkacak o?
Kitap. Çok
Kitap
Kitap çıktı.
kolay.
çıktı. Aa, abi hep kolay bana gitti. Umarım bana.
Ama açık kitap yapacaksın Tülin.
Ağaç. Oo, ağaç en kolay ya arkadaşlar.
Başlayalım arkadaşlar. Önde değil mi ki? Evet, buradan başlayacağıma göre.
Ben arkadaşlar benimki çıktı.
Buradan.
Benimki çıktı, bir şey görmemeye çalışıyorum. Bekle. Ha, sıkı, sıkmaya çalışıyorum. Ha, tamam. Arkadaşlar köylü kızına benziyor dedim değil mi? Bekle bakayım benim.
Benimki bitti.
Oha hangi ara?
Bitti benimki.
Benimki de bitti.
Bekleyin benim geldi.
<laughs> Benimki.
Benimki böyle.
Benimki cidden çok... Ne yok, kitap mı?
Hı hı.
Tamam. Mertcan seninki neydi? Ağaç mı?
Aç.
Vallahi en çok Mertcan'ınki benzemiş.
Aç.
Benimki böyle oldu.
Benimki de böyle.
Benimki böyle.
Arkadaşlar benimki değil. Mertcan'ınki benzemiş en çok. Mertcan'a buradan bir puan veriyoruz.
E benimki de benzedi.
Seninki çok benzemedi. Tamam.
Ay çok benzedi.
E, Mert bir. E, arkadaşlar Mert bir puan, ben bir puan aldık. Tülin sıfırda.
Arkadaşlar son elimiz.
Evet, son yarışmamız.
Ben çekeceğim bu sefer.
Al.
Oo. Bekle bakayım.
Ee, gözlük çizeceğim.
Onun arasında bir tane var mı?
Ya.
Kurdale.
Arkadaşlar ben bulamıyorum. Ha tamam arkadaşlar ben aldım. Arkadaşlar şimdi şöyle.
Seninki ne çıktı Mert?
Araba.
Araba çizeceksin.
Araba çizmeyi çok severim ben.
Ben ne çizecektim? Ki, e, ne çizecektim ben?
Ben kurdale.
Dur. Ee, gözlük. Evet, gözlük çizecektim ben.
Benimki bitti.
Bekle bakayım şimdi ben. Ne çizecektim lan ben?
Dur kız, ne çabuk bitirdin.
Ben bitirdim.
Ee, ne çizecektim ben? Ha, araba araba. Böyle. Böyle bir şeyler çiziyorum da göremiyorum ama.
Ben bitirdim. Çizmemişim ki ben.
Al benimki. <laughs>
Arkadaşlar ben rastgele bir şeyler çiziyorum yani. Hadi bismillah. Arkadaşlar bitti benimki galiba. Bu ne? Benimki benzedi galiba biraz.
Benimki bu mu?
<laughs> Bu ne ya?
Benimki böyle.
Anca gözü kapalı bu kadar olur yani. Yeter artık.
Arkadaşlar benimki de böyle.
Hangisi?
Hangimizinki en çok benzemiş? Şuna bir.
Sizce hangisi? Bence Tülin'inki.
Bak bu sefer Tülin kazandı.
Ama hepimizinki benzemiş.
O zaman sen iki ben iki. Tülin de bir.
Evet tamam o zaman. iki iki bir el daha yapacağız o zaman. Ne yapalım? Hepimiz aynı şeyi yapacağız. Ne yapalım?
Ben buldum.
Kağıdın arkasını çevirin.
Elma çizelim.
Ka- kağıdın arkasını çevir.
Elma.
Elma çizelim.
Tamam, elma çizelim.
Aa, o benim.
Ama arkadaşlar bu sefer gözümüz kapalı çizmek.
Ha evet. Ha, gözümüz kapalı.
Tamam arkadaşlar. Aa, ben böyle kapatacağım ya.
Hayır, kapalı olsun ama bak.
Ben çizdim. Bakın minicik bir şey çizdim.
Çizdim.
Ben de çizdim.
Bir tane daha çiziyor.
Bu ne ya?
Bence Tülin'inki benzedi ya.
Benimki neye benzedi? <laughs> Sana ne?
Bence Tülin'inki benzedi. Evet, buradan Tülin'inkine puan veriyoruz ama gene iki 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 oldu hepimiz. Bir tane daha yapacağız.
Arkadaşlar son bir sayıda.
Son. Bunda artık kim kazanırsa.
Bakayım.
Bir, bu sefer cüzdan.
Gerçekten hayır, cüzdan olmasın, dur.
Hayvan.
Ee, şey, kedi yapalım.
Kedim. Ama ben kedi çizemem.
Kapatalım. Hayır, yapacağız. Bir. Ah, bir dakika.
Bir.
Bir. İki. Dur, sana da boş kağıt verelim.
Arkadaşlar ben başladım.
Ben de başlıyorum.
Baş.
Ya benim kalemimin ucu gene kırıldı.
Arkadaşlar ben bir şey çiziyorum da.
Gözünüzü kapatın cidden. Mert kapat.
Ben kapatıyorum. Neredesin?
Neydi, kedi mi? Gene mi çıktı ya?
Arkadaşlar ben ne çizdim çok merak ediyorum. Gözüm kapalı kapalı da bir şey çiziyorum. Arkadaşlar ben açıyorum. Arkadaşlar ben göstermiyorum. Ben göstermeyeceğim.
Benimki de.
Seninki tatlı olmuş en azından. Benimkini görsen.
Kulakları yapmamışım.
Benimkini görsen sen. Ah ben öyle.
<laughs> Bu kadar mı olur ya?
Seninki çok güzel.
Arkadaşlar benimkine bakın. Yani en kötü kedisi benimki oldu.
Tuğçe'ye puan.
<laughs>
Bence puan Tülin'e gitsin. Sence Mert?
Şöyle.
Bence Tülin'e gitsin.
Bence de. Ama bir el daha yapak.
Tülin'e götürüyoruz.
Arkadaşlar bir el daha yapmak istiyorum.
üç iki. üç iki iki oldu. Tülin önde, bir tane daha mı el yapalım? Tamam, bir el daha yapalım.
Evet.
Bu sonuncu elimiz.
Çiçek çiçek bunda da. Mevlana çiçeği çiçek. Bir
Tamam, çiçek çiziyoruz.
Ben evlen...
çiçek çiçek.
Ya bir tane normal çiçek çiziyoruz.
Ben bilmiyorum.
Biz de deniz, biz de deniz gibi
Normal çiçek çiziyoruz.
Ya o benim olmasın.
çizelim.
Normal çiçek çiziyoruz.
Ben bir tane çiziyorum abi rastgele. Şu an şuradan şöyle bir şey yapacağım ben. Heh. Abi ben hissediyorum.
Bir dakika, ben daha yapamadım çünkü kalemimi Tülin bitirsin, ben Tülin şeyini alacağım.
Benimki bence çok kötü oldu.
Tülin'inki bitti.
Ben,
Tülin'inki bayağı güzel olmuş.
Arkadaşlar ben rastgele bir şey çiziyorum da anlamıyorum ha.
ben şöyle yapıyorum.
Görmüyorum cidden.
Arkadaşlar bakıyorum. Arkadaşlar ben bakmıyorum.
Tamam, bitti.
Bakayım.
Ay benimki çok güzel olmuş.
Göstermiyorum.
Bakayım.
Benimki çok tatlı olmuş.
Arkadaşlar ben
Sizinki.
Tuğçe'ye puan.
göstermeyeceğim.
Mertcan seninkine bakalım.
Bence Tuğçe'ninkine puan.
Benimkine bakın. Sizce benimki mi?
Tuğçe'nin Tuğçe'ninkine.
Bence de benimki ama üç iki iki oldu. O zaman cezayı Mert yiyor.
Arkadaşlar. Hayır, üç, iki, iki mi?
üç üç iki. O zaman ceza Mertcan'a gidiyor.
E bir el daha ne olur ne olur ne olur.
Ama ya. Ya belki bu sefer Mertcan'a gidecek, üç üç olacak hepimiz. Arkadaşlar cezayı Mertcan'a götürüyoruz. Limon. Hemen limonumuzu getirelim.
Limon mu yiyeceğim?
İstersen ben de
Ben yiyecek miyim? Ne kadar yiyeceğim?
Yani
Arkadaşlar, arkadaşlar bana söylemediler limon cezalı.
cezayı ben kimseye söylemiştim.
Arkadaşlar limon suyu dediler. Limon suyu dediler.
Ben biliyordum.
Limon suyu dediler bana. Alçaklar.
Bana azıcık dedi. Şimdi sen bunu yiyeceksin.
Höpür höpür.
Hepsini e, bölsene.
Ağzına hayır.
Bölsene.
Aç ağzını ben sana.
Ben de sana, ben de cezalıyım.
Arkadaşlar Mertcan tamam cezasını yedi artık. Mertcan azıcık bile şey yapsa e, olsa yedi yani cezasını.
Arkadaşlar cezamızı aldık.
Böyleydi videomuz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seviyoruz. Bye bye.